Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hadis-i şerifinde, Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, kul benim huzurumda namaza durup Allahu Ekber dediğinde onunla aramızda perdeye kaldırırım. Kul Elhamdü dediğinde Allah hamd kime mahsustur dediğinde Lillahi diye cevap verir. Allah, Allah kimdir diye sorunca kul Rabbil Alemin der. Alemlerin Rabbi kimdir diye buyurunca Er-Rahmanir-Rahim der. Rahman ve Rahim kimdir diye sorunca kul Maliki Yevmiddin der. Bunun üzerine Allah, ey kulum, din gününün sahibi benim der. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz deyince Allah, ey kulum, madem ki yalnız bana kulluk edip yalnız benden yardım istiyorsun, o halde istediğini dile ki sana verilsin buyurur. Kul, ihdina, bize hidayet et deyince Allah, hangi hidayeti istiyorsun deyince kul sırat-ı müstakime, doğru yolu deyince Allah, hangi yolu istiyorsun diye sorar. Kul, kendilerine inam ettiğin bahtiyarların yoluna deyince Allah, ey meleklerim, siz de şahit olun ki ben bu kulumu kendilerine nimet verdiğim peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber kıldım buyurur. Kul ne o gazap olunanların ne de sapkınların deyince Allah tekrar meleklerine şahit olun. Ben bu kulumu nimet verdiğim kimselerden kıldım. Gazaba uğramışlardan ve sapkınlardan eylemedim buyurur. Kul amin deyince onunla beraber bütün melekler de amin derler.